Herkese yeni bir vlogtan merhaba. Bugün günlerde pazartesi yirmi bir Mart iki bin yirmi iki ve ben hayatımda ilk defa bir tiyatro izlemeye gideceğim. Gideceğim yere çok yıllar önce gittim. E, tiyatronun gösterileceği, yani oynanacağı yer benim evime çok çok uzakta. Ve e, arabam olmadığı için, canım tospikim olmadığı için gideceğimi bilmiyordum. İşte o taraflarda yaşayan e, birisine sordum. Tramvayda inip daha sonra otobüse bineceğiz. Sonra e, gideceğiz. Arabasızlık hayat gerçekten çok zor. Arabamı çok özlüyorum. Yani hayatımda yaptığım pişmanlıklarda ilk üçe kesinlikle girer. Yani ilk üçte kesinlikle var. Neyse, gideceğimiz yer Kadir Has Gö- Kongre ve Gösteri Merkezi miydi? Şey olarak geçiyormuş. Kadir Has Kongre ve Gösteri Merkezi olarak geçiyormuş. Bu, bu akşam saat sekizde, sekizde olacak şey oyun. Şu an saat altıya geliyor. Benim evim biraz şehir merkezinin dışında kalıyor. Gideceğim yerde hiç bilmediğim bir yer olduğu için nasıl olacak bilmiyorum. Yani bugüne vloglamamı isteyen Sülo'ya da buradan selam olsun. Tehditle çektiriyor şu an vlogu bana. Her yere geç kalan birisi olarak umarım tiyatroyu seyretmeye geç kalmam. Şimdi mesela şu an saat beş kırk bir, benim şu an okulda olmam lazımdı. Değilim. Çünkü uyuyakaldım. Yani uyuyakaldığım için kalkıp hazırlanmaya çok üşendim. Zaten benim okula gitmem en az bir saat. Kalkacağım, hazırlanacağım, gideceğim diyene kadar zaten dersin son işte bir yirmi beş otuz dakikasına falan denk geleceğim. Gerek yok dedim. Hani gitmedim. Hiç bilmediğimiz bir yere, hiç bilmediğimiz bir otobüse bindik. Bakalım yetişebilecek mi? Şu an saat yedi değil mi? Saat kaç?
Ee, evet.
Saat şu an yedi.
Çok heyecanlıyım.
Tiyatro sekizde başlıyor. Yetişir miyiz sence?
Bence yetişir çünkü arkadaşımızın arkadaşı <laughs> yetişirsiniz demiş. Ben de bilmiyorum ama yalnız. <laughs>
Bakalım. Bu arada bu arada yıllar sonra otobüse bindim.
Otobüs ki.
Gerçekten yıllar sonra. Bir dört beş yıl var. Tiyatronun oynanacağı yer burası. Hatırlamıyorum. Çek bakalım, bir gir bakalım. Görevlilere soralım. Ha bak orada şey yok mu? Aa, bizimki şu işte. Buna gireceğiz. Şen Makas'a.
Şur, şurası giriş tarafı. Biraz sessiz konuşuyorum çünkü utandım. Ee, şu an saat saat tam e, şeyde yedide geldik. Geç kalacağız diye, yani ben, ben, özellikle ben geç kalacağız diye çok gerildim. Her yere geç kaldığım için arkadaşlarım şaşırmaya başladı. Şu kahve, şu, şu kahve, şu kahve sekiz lira.
Evet, çıktık. <laughs>
Tiyatrodan çıktık ve ben başladığı ilk saniyeden son saniyesine kadar büyülenmiş bir şekilde izledim. Ben çok beğendim.
Ben de beğendim ama böyle sonlara doğru çok sarmadı. Çünkü insanlara işte konuklara soru sordular.
Ee, interaktif bir tiyatro olduğu için sonlarda, yani şimdi tiyatronun şeyini anlatamayız, konusunu. Görüntü bile çekmedim yani, sadece bir iki tane fotoğraf var. Bir de sonda işte seyirciyi selamlarken çektim. O kadar. Onlar da telefondan çektim. Yani görüntü kalitesi mükemmel değiller. İlk perdede normal bir şekilde oyun oynanıyor. İlk perde bitimine doğru, yani ara verilecek zamana yaklaştıkça interaktif başlıyor. İkinci perdede de sadece interaktif oluyor. Yani seyirci ve oyuncular arasında soru cevap şeklinde ilerledi tiyatro. Yani son on beş yirmi dakikası şeyde, yani feedback, yani bizden giden geri dönüşler çok yetersiz olduğu için biraz sıkıldı ve sonra Jess, Jess'ti galiba değil mi?
Evet. Soru cevap.
Jess Mola muydu?
Evet.
Değil mi?
Öyle bir şeydi.
Ee, yanlış söylüyorsam şey olur, yazarım artık bir yere. Ee, Jess, yani Jess'in oynadığı Serçe, polis karakteri Serçe. İşte beş on dakika kala böyle toparlamak adına işte seyircilerden interaktifi kesip işte olayı anlatmaya başladılar ve seyirci katili buldu. <laughs> O kadar kötü sorulara rağmen şimdi biz otobüs bekleyeceğiz.
<laughs> Neydi adı?
Maalesef şuradaki insanlar gibi arabamız olmadığı için vardı ama artık yok.
Arabamız yok. Lanet olsun. Ablacığım Rüstem şeyinde oynamıştı bir zamanlar. Tiyatrosunda oynamıştı. Herkes çok beğenmişti. Ben de dahil. Ondan sonra bu tiyatroya gelmek birazcık şey oldu, tuhaf oldu.
Çünkü çünkü benim oynadığım tiyatro amatördü.
<laughs>
Lise sonunda liseler arası e, yarışmaya katılmıştık lisemiz adına.
Ama
Ve ben bir erkek karakteri canlandırıyordum.
Çaycı Rüstem.
Çaycı Rüstem'i canlandırıyordum.
<laughs>
Ee, şöyle onu da şuradan hemen anlatayım, geçeyim. Yani oyunu oynadığımız gün, bu arada tiya- oynadığımız tiyatronun adı Komşu Köyün Delisiydi ya da Karşı Köyün, Köyün Delisi diye geçiyor. Oyna, oyunu oynadığımız gün benim en kötü performansımdı.
Ama çok güzeldi, saçmalıyor.
Yani bana göre en kötü performansımdı. Çünkü benim oynadığım karaktere normal yazılan e, repliklerin üstüne doğaçlama da eklendiği için yani benim biraz da kendimi kattığım bir karakter olmuştu. Ben de lisedeyken çok böyle bağıran çağıran bir tip olduğum için Rüstem'e de onu eklemiştik.
Yani erkek.
Rüstem de yani Rüstem oynadığım her saniyede bağırmadığım e, tek bir şey yoktu.
<laughs>
Hani replik yoktu ve artık ben çok yorulmuştum. Aylarca sürekli bağıra bağıra e, replik söylediğim için.
Nerede? Kan komik mi? Tövbe tövbe! Deli! Yahu ağla bu deli pek bir suskun.
Rüstem. Bunun şekeriyle kaşığı yok.
Tahir ağa. Sen şeker kaçmayı biliyor musun? O zaman konuşma. Ne? Deli! Seninki paşa çayı su katıverdim içine.
Yazdım.
Ne? Deli Abdi! Ne yaptın yine lan ortalığı? Kim temizleyecek lan buraları? Ver lan şunu!
Eline sağlık kahveci güzeli. Demedim de hele Rüstem'in yüzüne bakın ha. Eyvallah. Rüstem'in köpüğü var. Deli Abdi.
İnsanlar geçiyor, çok garip hissediyor. <laughs> Neyse bir şey olmaz, görmeyecekler bir daha beni zaten.
Sonra tiyatro bitti.
Sonra aynen oyunu oynadık. Ben dedim ki leş gibi oynadım. Çok çok kötü oynadım. Sonra bir anda şey gelmeye başladı. Böyle salonda hiç tanımadığım insanlar gelip benimle fotoğraf çekilmeye başladı. O kadar güzel oynadığımı düşünmüşler, bilmiyorum.
Ama güzeldi yani.
Güzel tepkiler aldım. Hatta şey diyorlardı işte, bireysel ödül veriliyordu bize. Bütün şey bittikten sonra, yarışma bittikten sonra bireysel ödüller veriliyordu. Sen kesin ödül alırsın, çok iyi oynadın falan diye insanlar olmuştu etrafımda. Ama ben sanmıyordum, yani biliyordum zaten öyle bir şey olmayacağını ama şey sevdim, hoşuma gitmişti. Hani ödül almışım almamışım önemli değil. İnsanların tepkisi çok güzeldi. Salonda şöyle, diğer yarışan liselerin aileleri de oluyordu. Hani karışık, herkes oturuyordu salonda ve herkes herkesi izliyordu. Hiç tanımadığım insanlar gelip fotoğraf çekindi. O çok güzel bir duyguydu. Şimdi biz, yani benim oynadığım tiyatro amatörlük Seviyesinde. Biz şu an mükemmel bir tiyatro izledik. iki saate yakın mı?
Evet.
Aynen, tam iki saatlik bir tiyatro izledik. Mükemmeldi. Yani böyle bir anda sizi alıyor içine. O ilk perde olan, yani ilk perde bitene kadar, ara verilene kadar sizi içine alıyor, hapsediyor, etkiliyor. Mükemmeldi bence.
Güzeldi, evet. Ama
Ben çok beğendim. yirmi iki yaşında ilk tiyatroma gelmem birazcık birazcık üzse de birazcık üzse de ilk tiyatromu yani tesadüfen seçtim.
on dokuz yaşında ben, <laughs> yirmi yirmi bir yaşında.
Tayyar favorim.
Benim de.
Karakterlerdeki Tayyar favorim. Çok güldüm ama.
Mükemmeldi.
O, o son fark ettiysen o sonlarda hani oturup artık şey yapıyordu böyle hani.
Evet.
Hadi bitse de gitsek. Çünkü son on dakika, on beş dakika çok sıkıcıydı gerçekten. Şu e, arkada gözüken yer Düven önü. Ne kadar gözüküyor e, bilmiyorum. Otobüsle en fazla oraya gidilebiliyormuş. E, biz de orada indik. Düven önünde de e, tramvay durağı var. Ama biz oraya binmek istemedik. Şimdi meydana yürüyoruz. Saat şu an e, on bir. Tiyatro kaçta bitti? on buçuk gibi. Aynen on buçuk, on kırk gibi bitti. Zaten otobüste çok beklemedik. Hemen geldi, bindik. Hem yürüyüp hem konuşmak çok zormuş. Şu yürüyen merdivenin çıkardığı sese bakın. Korku filmi çekilir burada. Burası meydandaki tramvay durağı. Bu taraf meydanın bir kısmı, bir de karşı taraf var. O taraf biraz daha büyük. Aa, çalışma yapılıyor. Ben o kadar uzun zamandır çarşıya çıkmadım ki. Şu ileride kapalı çarşı ve sarraflar var. Bu da karşı taraf. Burada yılların eskitemediği Almer A V M var. Otelin hemen altında kalıyor ama çok karanlık şu an. Her zaman olduğu gibi videonun kapanışını yapmamışım. Ee, videoyu kapatmaya geldim. Umarım keyifle videomu izlemişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, e, videoyu beğenmeyi ve beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.